Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Bay Tahmin T V'ye hoş geldiniz. Ben namı diğer editör Bay Joker. Yeni kanaldan ilk videoyla karşınızdayım. Yeni kanaldan herkese öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarlarsa bir sonraki videolarımızdan faydalanabilirler diyorum arkadaşlar. UEFA Konferans Ligi grup aşamaları karşılaşmalarıyla karşınızdayım. Sizler için kafama yatan en mükemmel dört tane karşılaşmayı seçip sizlere sunmak için karşınızdayım arkadaşlar. İlk karşılaşmam A Z Alkmaar Aston Villa. Öncelikle gruba bakalım neler nasıl oluyor, nasıl gidiyor. A Z Alkmaar grupta üç puanla ikinci, Aston Villa üç puanla avaraj farkıyla dördüncü, Rövaşata da üç puanla. Yani grupta puansız takım yok. İlk defa böyle bir gruba denk geliyorum. Şaşırası bir durum arkadaşlar. Öncelikle Aston Villa'nın bu karşılaşmayı zor da olsa kazanacağını düşünüyorum bu deplasmanda. Eğer gruptan çıkmak istiyorlarsa bu karşılaşmayı kazanmak zorundalar. Tek gol onlara yetmez çünkü A Z Alkmaar da golcü bir takım. Ne olur ne olmaz. Kendimde bir tane gol atabilir mi? Atabilir diyorum. O yüzden öncelikle ideal tercihimiz burada olması gereken Dep bir buçuk üst bence gayet ideal. Ben alt üst giremem diyen arkadaşlar, yani direkt maçların sonuçlarına giden arkadaşlar, nacizane fikrim olarak Aston Villa'nın kazanacağını düşünüyorum. Onun haricinde bu maç A Z Alkmaar gol atarsa bu maç muhakkak iki buçuk üste gider. Onu da candan değerlendirebilirsiniz. Aston Villa'yı biliyorsunuz dün diyorum pardon, videoyu önceden, önceden çektiğim için bu tür bir şeyler olabiliyor. West Ham'ı kendi evinde ağır bir yenilgiye uğrattılar. dört bir gibi gayet skorer bir takım kendi evinde gördüğünüz gibi. Deplasmanda da bakalım şöyle hemen son performanslarına. Deplasmanda Wolfsburg'da bir bir berabere kalmışlar. Brighton'a kendi evinde altı atmışlar. Chelsea deplasmanına yenmişler. Liverpool'a üç sıfır yenilmişler. Yani bu biliyorsunuz ki yılın en büyük çıkış yapan takımlarından biri İngiltere'de Liverpool'da diyebiliriz. Geriden dönüşleriyle meşhur bir takım. Dediğim gibi arkadaşlar, idealci arkadaşlar bu karşılaşmada dep bir buçuk üst direkt maç sonucu oynayan arkadaşlar Aston Villa'nın galibiyetine gidebilirler. Canlıdan daha duruma bakarız. Aston Villa bakarız. A Z Alkmaar ilk golü atarsa bu maç iki buçuk üstte rahat bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Oran bekleyip muazzam kazançlar sağlayabiliriz bu karşılaşmadan. Bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. West Ham biliyorsunuz deplasmanda az önce de size anlattığım Aston Villa'ya dört bir gibi hezimete uğradılar. Onlar da bu karşılaşmayla beraber çıkışa geçeceğini düşündüğüm bir maçı seçtim. Olympiakos kendi evinde West Ham'ı ağırlıyor. West Ham altı puanla lider. Olympiakos'un tek bir puanı var. Bence onlar bu ligde zaten liderliğe değil de ikinciliğe koşacaklarını düşündüğüm için bu maçı en kötü beraberliğine oynayacaklarını düşünüyorum. Kazanma gibi bir niyetlerinin olacağını pek sanmıyorum açıkçası. E, skor beklentim bu karşılaşmada iki sıfır iki bir bandında. Dediğim gibi bakarız Olympiakos gol atarsa bu maçta muhakkak iki buçuk üstte gideceğini düşünüyorum. West Ham'ın tek başına üç gol atabileceğini düşünmüyorum bu karşılaşmada. İdeal tercihlerimiz neler, neler olabilir? İdeal tercihimiz West, direkt maç sonucu oynayan arkadaşlara önerim West Ham kazanır, bir yetmiş sekiz gibi muazzam orandan alabilirler. Bakalım şöyle West Ham'ın bir buçuk üst golüne ne veriyor? Kısa bir bekleteceğim. Evet, bir altmış sekiz oran muazzam bir oran. Dediğim gibi West Ham zaten kazanmak istiyorsa iki, iki gol atmak zorunda. Bu şekilde de deplasman bir buçuk üstü alabiliriz. Dediğim gibi Olympiakos'un Bir golünü gördüğüm zaman da maçın iki buçuk üste uzanacağını rahat bir şekilde düşünüyorum. O şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Sturm Graz kendi evinde Atalanta'yı ağırlıyor. Sturm Graz yani liginde falan dolu düzgün gidiyor. Sonuç karşılaşmasını kazandılar ligde. Ama tabii ki de yani bu İtalya Ligi ile karşılaştırılacak bir ligde değil. Biliyorsunuz Atalanta'da Lazio'ya üç iki yenildi. Genoa'yı kendi evinde iki sıfır yendi ve Juventus'la sıfır sıfır berabere kaldı. Dengeli bir futbol oynuyorlar. İtalya'da baktığımız zaman on altı puanla da altıncı sırada. Eski günleri bence aratıyor çünkü hani biz Atalanta'nın bol gollü biten maçlarını biliyoruz, alıyoruz. Bu karşılaşmadan da beklentim idealci arkadaşlar Atalanta'nın kazanırını. Şuradan hemen oranlara gelip bakalım. Atalanta'nın bir buçuk üstü. Atalanta'nın bir buçuk üstü bir altmış dokuz. O da muazzam. Atalanta'da rahat bir galibiyet almak istiyorsa Sturm Graz'a deplasmanda en az iki gol atmak zorundalar. Sturm Graz'ın öncelikle bir gelen golü olursa veya maç bir birde olursa da rahatlıkla iki, yani iki buçuk üstüne gideceğini düşünüyorum. Kadro kalitesi bakımından da Atalanta üstü, üstün olduğu için e, ideal tercih olarak da Atalanta'yı alabiliriz dostlar. Zagreb kendi evinde Viktor Plzen'i ağırlıyor. Bakalım bunda da ligde nasıl gidiyorlar. Viktor Plzen altı puanla lider, Dinamo Zagreb'de üç puanla üçüncü sıradalar. Öncelikle Viktor Plzen liderliğini korumak istiyorsa bu karşılaşmayı muhakkak ve suretle kazanmak zorunda dostlar. Ama ne hikmetse burada Dinamo Zagreb'in kazananı açmışlar. Öyle bir oran var. Yani e de, tabii ki de Dinamo Zagreb e, üst ligde sıralara oynamak istiyorsa en az iki gol atmak zorunda. Karşılaşmayı kazanmak için. Baktığımız zaman ya maçın ben iki sıfırda da biteceğini düşünmüyorum. Bu maç mutlak suretle iki buçuk üste gideceğini düşündüğüm için aldım açıkçası. İdeal tercihimiz bu karşılaşmada iki buçuk üstü olabilir arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Riske gitmek isteyen arkadaşlar da ev sahibinin bir buçuk üstüne gidebilir. Tek maç şeklinde. Sistem kuponlarını da alabilirsiniz. Hemen şuradan oranlarını görmek istiyorum. Kısa bir bekleteceğim. Kusuruma bakmayın. Yani çünkü bak, Maçkolik'ten bakıyoruz arkadaşlar orana. Mislisi, nesinisi, oley nokta com'u hepsi birbirine geçmiş. Abi bir sürü oranlar çıkıyor. Enteresan enteresan. Evet, E bir buçuk oranında bir altmış iki. Bu Avrupa'da iki oranlara dayanabilir. Avrupa'dan oynayan arkadaşlar için de ev sahibinin bir buçuk üstünü öneriyorum. Neden öneriyorum derseniz arkadaşlar, bu maçı kazanmak istiyorlarsa lidere en az kendi evinde iki gol atmak zorundalar. Burada ne çıkıyor dediğimizde karşı gol oranına bakalım. Karşı gol oranında bir kırk sekiz. Bütün sistemlerimize uyuyor açıkçası. Yani bu maçta karşı gol muhakkak olacak arkadaşlar. İdealci arkadaşlar e, D E P sıfır beş üst golünü oynayabilirler. Daha da e, kombinci arkadaşlar da çifte şansına da gidebilirler. Bakalım çifte şans. Viktor Plzen'e ne açmışlar? bir altmış gibi muazzam bir oran var. Yani Perşembe günü ben bu bunu düşünmek istiyorum. Yani kombinimde değerlendireceğim arkadaşlar çifte şansını. Siz alırsınız almazsınız. Size kalmış bir şey. Daha ideali de deplasman sıfır beş beş üstü olabilir. Karşılıklı gol var olabilir ve iki buçuk üstü olabilir.
Ev sahibine güvenen arkadaşlar da ev sahibinin galibiyetini alabilirler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna yaklaşıyoruz. Yaklaşmadan önce size iki tane kombin önereceğim. Atalanta'nın kazanacağına inanıyorum arkadaşlar. Atalanta'nın galibiyetini alabiliriz. Hemen oranına tekrardan dönersek bir yetmiş beş. Ben Perşembe günü kombinime Atalanta'yı koyuyorum. Onun akabinde Aston Villa'ya da güveniyorum. Sonuçta onlar da kendilerini buldular ve Aston Villa'nın da galibiyetini alıyorum. Bu az riskli kombinim arkadaşlar. Daha idealinde nasıl gidebiliriz? Victor Plzen'in sıfır beş üstünü öneriyorum. İdeal kombinimde Atalanta'da gol olup olamayacağını biraz düşündürüyor açıkçası. Aston Villa'nın bir buçuk üstünü öneriyorum arkadaşlar. İdeal kombinimi tekrar söylüyorum. Victor Plzen sıfır buçuk üst, Aston Villa bir buçuk üst ideal kombinim. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Videomda bana eşlik ettiğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Evet, bir de skor yazmışız buraya. Skor karşılaşmam da Aston Villa'nın iki bir kazanır skorunu öneriyorum arkadaşlar. Ufak bantlarda alalım. Yüklenmeden ne olur ne olmaz diyoruz. Sonuçta Avrupa Konferans Ligi çok da şey yapmamak lazım. Kanalımıza destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kanalımıza yeni geçtik. Katıl butonumuz aktif arkadaşlar. Katıl butonumuzdan da size uygun bir paket varsa oradan katılabilirsiniz. Onun akabinde bütün sosyal medya hesaplarımız hak, e, YouTube'a hakkında bağlantıları ekledim. Açıklamalar kısmında da olacak arkadaşlar. Bize oradan da ulaşabilirsiniz. Yok ben katılla falan uğraşamam diyen arkadaşlar da bize mesaj atarlarsa o şekilde Telegram gruplarımıza da üyelik alımlarımız başlamıştır. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Önceliğimiz kazanmak, kazanmak, kazanmak. Başka da söyleyecek bir sözüm yok. Buraya kazanmak için geldik. Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız arkadaşlar. Sezon sonu neler yaptık neler yapmadık onunla alakalı bir videoda çekeriz. Oradan değerlendirmemizi hep beraber yorumlar kısmında yaparız diyorum. Videoda daha fazla uzatmamak istemiyorum. Dediğim gibi kanalımıza abone olalım. Videoyu beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Şans bizimle olsun. Allah'a emanet olun.